Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Cumhurbaşkanlığı Kariyer Kapısı üzerinden toplu ilan bilgisini size aktarmış olacağım arkadaşlar. Bırakacağım link üzerinden zaten sizler tüm detaya ulaşmış olacaksınız. Ben sadece hangi kurum, hangi üniversite veya hangi bakanlık alımı yapacak bunların bilgisini vereceğim. Demiş olduğum gibi sizler link üzerinden ilanın tüm detaylarına bakmış olacaksınız. Ben zaten büyük çaplı alımların hepsini sizlere bilgileri sunarak başvuru detaylarını, başvuru şartlarını, başvuru nereden yapılacak veya puanlar kaça düşecek gibi önemli bilgilerin hepsini zaten ayrı bir şekilde ele almış olacağım. Fakat yine de arada gelen ilanları da şöyle toplu ilan bilgisi şeklinde sizlere aktarmak istiyorum arkadaşlar. Örneğin Abdullah Gül Üniversitesi Rektörlüğü sözleşmeli personel alım ilanı yayınlanmış oldu. Sizler ilanı kontrol ederek buradan başvurunuzu yapabileceksiniz. Veya Yükseköğretim Kalite Kurulu Başkanlığı iki adet sözleşmeli mühendis alımı yapmış olacaktır. Bizlerin önemle beklediği İçişleri Bakanlığı Merkez ve Taşra Teşkilatı'nı çalıştırmak üzere sözleşmeli personel alımı yapmış olacaktır. Bu memur alımını zaten günü geldiğinde veya başvuru başladığı takdirde detaylı bir şekilde ele alacağız. En çok sorulan sorulardan bir tanesi de merkez ve taşra teşkilatının farkı nedir gibi sorular geliyordu. Merkez teşkilatı daha çok Ankara'da sizlerin görev yapacağı bir yer olarak karşınıza çıkmakta. Taşra teşkilatı ise sizlerin seçmiş olduğu iller düzeyinde alımlar yapılmış olacaktır arkadaşlar. Uşak Üniversitesi'ne baktığımız takdirde Uşak Üniversitesi dört B sözleşmeli personel alımı yapmış olacaktır. Yine sizler tüm detaya ulaşım sağlamış olacaksınız. Dışişleri Sözleşmeli Destek Personeli yayınlamış oldu. Konya Ovası Projesi Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı sözleşmeli uzman personel alımı yayınlamış oldu. Doğu Marmara Kalkınma Ajansı personel alımı yayınlamış oldu ve Serhat Kalkınma Ajansı sözleşmeli üç uzman personel alımı yayınlamış oldu arkadaşlar. Evet, demiş olduğum gibi bu ilanın detaylarını açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden sizler ayrı ayrı ulaşmış olacaksınız. Yine önemli duyurular veya toplu bilgiler olduğu takdirde sizlere bilgileri aktarmaya devam edeceğim. Muhakkak diğer tüm atamadan ve süreçten haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.